Video paylaşım sitelerinde genel izleme, görüntüleme ve beğeni sayısı 21.015.122. 28 Ocak 2017 itibariyle. Bu videonun paylaşım sitelerinde izleme, görüntüleme ve beğeni sayısı 50.644. 28 Ocak 2017 itibariyle.
Hak dostlarım, Yüce Mevlamız Ali İmran Suresi 6. ayetinde O sizi rahimlerde dilediği gibi şekillendirir buyurmuştur. Hak dostlarım, ilim, yaratma gücü ve yaratma sanatı akılları durduracak kadar büyük ve akılların alamayacağı kadar gizli, sır ve hikmetlerle dolu olan sevgili Allah'ımız öyle bir yaratıcıdır ki ana rahmine düştüğümüz andan sonsuza kadar ezelde yazdığı ve takdir ettiği kaderine uygun olarak yaşatmak için bizleri dilediği şekilde, dilediği surette ete ve kemiğe büründürmüştür. Öyle ki doğumumuzdan ölümümüze ve ölüm ötesinde sonsuzluğa kadar yaşayacağımız her şeyi ve yaşayacaklarımızı belirleyen bize ait bütün organlarımızı muazzam ve muhteşem yaratıcılık gücünü kullanarak hepsini birbirine uyumlu, yerli yerine oturtup yaşatacağı kader yazısına uygun bir şekilde bütün özellik ve yetenekleri onlara vererek yaratmıştır. Suretlerimizin, ahlakımızın, seslerimizin güzellik ve çirkinliğini, azaların uzunluğu ve kısalığını, ruhu sultanı, nefsi, gönlü ve inancı, şefkat, merhamet, kin, öfke, haset, kibir, sevgi, aşk, korkaklık ve cesaret gibi duyguları içinde barındıran kalbimizin genişliği ve kalitesini, Akıl, ilim, irade, düşünce, fikir, hafıza, hayal ve vesveseleri üreten beynimizin yapısını, işlediğimiz fiillere duygularını veren sinir yapımızı, yaşamımız içinde konuşma, görme, işitme, hissetme ve tat alma azalarımızı, sindirim, üreme ve daha bunlar gibi bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün organlarımızı, gözlerden gizli olan ana rahminde an an en ufak teferruatıyla ezelde yazdığı kader yazısını yaşatmak için şekilden şekile sokarak ve sürekli değişime uğratıp geliştirerek sonsuz bir yaratma gücüyle kendi dileği doğrultusunda yaratmıştır. Bunların ötesinde Yüce Mevlamız genel sözleşme dediğimiz misak gününde ben sizin Rabbiniz değil miyim diye bizleri kendine şahit tuttuğunda evet buna şahidiz dediğimiz ve bu şahitliğe sadık kalıp kalmadığımız yine ana rahminde şekillendirirken bedenin sırlar alemine yazılmıştır. Yaşarken Yüce Mevlamızın bizlere taksim ettiği bütün rızıklar, hangi tahsili yapacağımız ve hangi mesleklerle ve neyle uğraşacağımız, kiminle evleneceğimiz, başımıza gelecek bütün kaza, bela, musibet ve hastalıkların, iyilik ve kötülük adına yapacağımız bütün işlerin ana rahminde şekillenirken beden içindeki sırlar alemimize tek tek yazılmıştır. Ne kadar yaşayacağımız, ömrümüzün ne kadar süreceği, ruhumuzu ne zaman, nerede, nasıl vereceğimizi, imanla mı, imansızlıkla mı can vereceğimiz yine ana rahminde şekillenirken sırlar alemimize yazılmıştır. Hesap günü Yüce Mevlamızın ey günahkarlar siz bugün ayrılın dediğinde bu iki grup arasında hangisinde bulunduğumuz, dolayısıyla cennetlik mi cehennemlik mi olacağımız yine ana rahminde şekillenirken sırlar alemimize yazılmıştır.
Öyleyse şu soruyu binlerce kere kendimize sormak ve cevabını binlerce kere yine kendimiz vermek zorundayız. Biz kimiz? Kiminiz, kiminleyiz? İki damla sudan oluşmuş bir hiçiz değil mi? Ezelden ebede kadar onunuz. Onun idaresi altında onunla beraberiz değil mi? Zira Yüce Mevlamız Secde Suresi 5. ayetinde gökten yere kadar bütün işleri Allah idare eder buyurmuştur.